Herkese merhabalar, Cryptomask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir USDT sitesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu tarz siteler biliyorsunuz ki Tron ağırlıklı oluyor. Şimdi USDT siteleri de çıktı. Belli bir miktar para atıyorsunuz. Size belli periyotlarla geri ödemeler yapıyor. Daha sonrasında arkadaşlar ana paranızı çıkardıktan sonra belirli noktalarda kâra geçmeye başlayabiliyorsunuz bu tarz sitelerde. Anlatacaklarımı kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Tamamıyla sizleri böyle bir sitenin varlığından bilgilendirmek için hazırlıyorum. Aklınıza yatarsa tabii ki kendi risklerinizi alarak yatırımlar yapabilirsiniz bu tarz sitelere. Siteye kayıt olması çok kolay. Telefon numaranızı giriyorsunuz. Direkt olarak bir password belirliyorsunuz kendinize ve bir invite kodu olacak. Benim size vermiş olduğum linkle kayıt olursanız arkadaşlar direkt olarak sizin üzerinizden ben de referans kazanmış olacağım. Siz de kendi arkadaşlarınızı davet edebileceksiniz. Kolay bir şekilde üye olunabiliyor siteye. Daha sonrasında siteye girdiğimiz zaman bizi şöyle bir white paper'ları karşılıyor. Daha doğrusu arkadaşlar bir sertifika bu. Bu sertifika bizi karşılıyor. Sonrasında burada Telegram servisleri mevcut arkadaşlar. Aynı şekilde e-mailleri mevcut. Buradaki özellikleri görebiliyoruz. Bunun yanında arkadaşlar şu şekilde 2 dolarla 4000 dolar arasında attığımız zaman %3, 5000 ile işte 50.000 dolar arasında attığımız zaman 3,5. Bu şekilde giden bir dönüş sistemleri var. Biz tabii ki küçük olandan yararlanacağımız için bizim dönüş rate'lerimiz %3 sularında kalacaktır. Bunu da buradan görebiliyoruz. Ne kadar yatırım yaparsak ne kadar geri dönüş olacağını bizlere söyleyebiliyor burada. Referral programı var arkadaşlar. Burada referral programında sizin davet etmiş olduğunuz kişilerden yatırdıkları miktarın yüzdesine göre sizler gelir elde edebiliyorsunuz. Birinci seviyede %10, ikinci seviyede %5, üçüncü seviyede %2'lik gelirler mevcut olabiliyor arkadaşlar. Ve burada yine çeşitli kurallardan bahsedilmiş. Recharge nasıl yapılır, withdraw nasıl yapılır, herhangi bir problem yaşadığınız zaman nerelere başvurmalısınız? Bunları bizlere göstermişler arkadaşlar. Şöyle details dediğimiz zaman yine buraya gelebiliyoruz. Hemen bir geri dönelim. Index bölümüne, burayı kapatıyorum. WhatsApp'ları, Telegram'ları var. Buradan dediğim gibi herhangi bir problem yaşadığınız zaman ulaşabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber isterseniz direkt olarak bir yatırımımızı yapalım test olarak. Şurada Recharge bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Şurada bakınız ne demiş? Burayı kopyalayın, adresi kopyalayın, minimum recharge 2 USDT'dir demiş ve recharge complete olduktan sonra direkt olarak yatırımlarınızı çekebilirsiniz. Bundan bahsetmiş arkadaşlar. Şöyle hemen buradaki linki alıyorum. Tron scan'ime geliyorum. Tron scan üzerinden ne yapacağım? USDT göndereceğim. Hızlı bir şekilde send diyorum arkadaşlar USDT'ye. Şöyle bir 10 dolarlık gönderim yapacağız arkadaşlar. Şu anda görmemiş olabilirsiniz ekran üzerinden. Ben sitenin vermiş olduğu yere 10 USDT gönderdim. Şuradan direkt olarak USDT'yi seçip şuradaki adrese 10 USDT gönderebiliyorsunuz. Az önce ben bunu size göstermeden şu şey tarafından gönderdim arkadaşlar. Extension tarafından gönderdim. Şöyle bir sayfayı yenileyelim. Evet arkadaşlar, şu anda gitmiş olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki bir miktar Tron'umuz olması gerekiyor. Tron ağından işlem yaptığımız için. Şurada transferler arasında görebiliyoruz gittiğini USDT'leri. Burada daha sonrasında arkadaşlar Recharge Completed kısmına basacağız. Recharge Completed'a bastıktan sonra Success döndü. Bakın şurada artı 10 USDT gelmiş oldu arkadaşlar. Bunu görebiliyoruz. Yatırımı başarılı bir şekilde yaptık. Daha sonrasında hemen şuradan ana sayfaya tekrardan geçelim. Withdraw bölümünden direkt olarak arkadaşlar elde ettiğimiz kısmı çekebileceğiz. Şurada bir uyarı vardı. Hemen bir uyarıyı okuyalım hızlıca. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ana sayfaya geldikten sonra Exchange bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Burada Exchange bölümünde bakınız, burada sizin günlük olarak çekebileceğiniz miktarı gösteriyor. %3'lük bir ratio'su var yatırdığınız paranın. Şu kısımda arkadaşlar Cash Withdrawal dediği bölüm var. Çıkış, para çıkış noktasına transfer etme manasına geliyor. Şuna confirm'e basıyoruz arkadaşlar. Success döndü. Şu anda çekme noktasına getirebildik parayı. Buradan tekrardan geliyoruz arkadaşlar. Withdraw bölümüne tıklıyoruz. Şurada bakınız, Daily Withdraw limiti 30 cent olarak gözüktü. Şimdi bunu kendi adresimize çekeceğiz. Bakınız, bir tetherimiz vardı. Şurada görmüş olduğunuz üzere bir tetherimiz vardı. 1.3 olmasını bekliyoruz. Şuraya adresimizi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Transfer diyoruz. Success döndü. Birazdan şurayı inceleyeceğiz. Tether'imiz 1.30 olmasını bekliyoruz arkadaşlar. İki kere sayfayı yenileyeceğim. Biraz sürebilir bu Tether'in gelmesi. Bu süre zarfında ben sizlere projenin diğer bölümleriyle alakalı olarak bilgiler vereyim. Şurada bakınız arkadaşlar, Team bölümü var. Team bölümünde siz kendi referans kodunuzu paylaşarak arkadaşlarınızı davet edebileceksiniz Team bölümüne. Bunu sizlere göstermiş olalım. Burada aynı şekilde Share bölümü var arkadaşlar. Nasıl arkadaşlarımı davet edeceğim derseniz Share bölümü de şurada. Şunu şöyle bir kapatalım. Şurada arkadaşlar, burada copy link deyip arkadaşlarınızı sistem üzerine kendi referans kodunuzla davet edebileceksiniz. Bunu da sizlere göstermiş olalım. Daha sonrasında burada share'den bahsetmiştik. Notification Profit List var. Burada yine almış olduğunuz gelirleri göstermiş oluyor. Bakınız arkadaşlar, burada Registration Reward var. Sonrasında bizim yatırdığımız para var. Daha sonrasında çektiğimiz para var. Burada bütün işlemleri de görebiliyorsunuz. Bunun yanına trading'den bahsetmiştik. Withdraw'dan bahsetmiştik ve bu şekilde bitirmiş olabiliyoruz arkadaşlar videomuzu. Şurada da level'lar var arkadaşlar. Yatırmış olduğunuz alanlardan ne kadar gelir kazanacağınızı göstermiş oluyor. Biz VIP 1'deyiz şu anda. Bu şekilde bir sitemizin sonuna gelmiş oluyoruz. Hemen hızlıca buradan bakalım. Tekrar yenileyelim arkadaşlar sayfayı. Birazdan düşecektir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 2-3 dakika kadar bekledim. Şu anda Tether'imizi görüyorsunuz, 1.3 olmuş vaziyette. Şurada da arkadaşlar yine gelen giden ağları görebiliyoruz. 10 Tether atmıştık, 0.3 Tether'i geri kazanmış olduk. Bu şekilde bir geri dönüş sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki bu gibi sistemler arkadaşlarınızı davet ederseniz sizlere daha çok komisyonlar, paylar verebiliyor. Riskli sistemler arkadaşlar. O yüzden lütfen göz önünde bulundurunuz bu riskleri. Ona göre işlemlerinizi yapınız. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.